Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Arkadaşlar çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Yani toplamda dört bin iki yüz altmış eFootball parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz otuz Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball mağazasına yeni gelecek olan ikonlar hakkında bilgiler vermek istiyorum. Şimdi eFootball iki bin yirmi üç Mobile'in eski bir görüntüsüyle beraber karşınızdayım. eFootball iki bin yirmi üç Mobile'de eskiden beri, yani eFootball mağazasındaki eski oyuncuları görüyorsunuz. Scholes, Scholes, aynen Scholes gibi, e, Elber gibi efsane isimler vardı. Kusura bakmayın konuşamadım. Şimdi arkadaşlar hala Scholes bildiğiniz üzere oyunda var ama bu oyuncuların yanına yeni partnerlik oyuncularını, daha doğrusu Konami'nin ortaklık anlaşmasını yaptığı oyuncuları ve ortaklık anlaşmasını yaptığı takımlardan gelen oyuncuların da eklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi yabancı sitelerden de ufak ufak sızıntı bilgiler çıktı. Şimdi buraya bedava bir şekilde Ronaldo eklenebilir. Daha doğrusu Ronaldo beş bin eFootball parasına, daha doğrusu puanına eklenebilir. E, beş bin eFootball puanına eklenirse de bedava bir şekilde almış oluruz ki çoğumuzun zaten eFootball puanı beş binin üzeri. Şimdi zaten göreceksiniz bir ikon oyuncu, daha doğrusu bir epik oyuncu kaç eFootball parasını alındığını zaten biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere İnternetin Kup kampanyasında üçüncü sıraya yerleştik. Gayet güzel ilerliyoruz. Son haftada bombaları patlatıyoruz diyebilirim. Ve bu üçüncü sıraya yerleşmemiz de iki kat eFootball parası diyebilirim. Onunla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek zaten. Pusuda kalın derim. elli milyon eFootball parası alacaktık. Bakın Türkiye adına bölüşecektik Türkiye'yi seçen kullanıcılara. Şimdi üçüncü sıraya yerleştik. Gol sıralamasında yediden sekize düştük. Ama olsun, ee, Mısır olsun, diğer ülkeleri geçmeyi başardık. Daha doğrusu geçeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi üçüncü sıraya yerleştik ve bu üçüncü sıraya yerleşmemizin de ee, katkısı bize neler oldu? altmış beş eFootball parası, yani altmış beş milyon eFootball parası yerine yüz beş milyon eFootball parasına kadar yükselmeye ilerledik. Gitgide de inşallah futbol parasını arttıracağız. Şunu demek istiyorum. Ee, sizler de elinizden geldiği kadarıyla desteklerinizi göstertin ki mobilden gayet güzel ilerliyoruz. Mobilde yana bir sıkıntımız yok ama konsolcular olsun, PlayStation'da olsun bir tık daha ilerlersek harika olacak. Ki oyunun bu kampanya, internetin kup kampanyası başından beri bu şekilde ilerleseydik zaten biz şu an birinci sırada yer alıyorduk. Şimdi gelelim eFootball mağazasına eklenecek isimlere. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami partnerlik, yani ortaklık anlaşmasını yaptığı oyuncularla, ortaklık anlaşmasını yaptığı takımlarla daha fazla bir iletişim kuruyor. Mesela bu neler oluyor? International Cup kampanyasında aynı olduğu gibi mesela bu ortaklık anlaşmasını seçtiği milli takımlar olsun, Dünya Kupası'na giren takımlar olsun, Avrupa takımı olsun. Yani milli takımı seçen herkese üç yüz eFootball parası geliyordu zaten. Şimdi eFootball mağazasına eklenecek isimler Rashford gibi, Ronaldo gibi, Lionel Messi gibi oyuncular olacak ki Konami yanından da bir sıkıntı yaşamayacak. Çünkü FIFA tarafından da bazı ortaklık anlaşmasını yaptığı oyuncular var. Ve bu ortaklık anlaşmasını yaptığı oyuncular eğer e, nasıl söyleyeyim diğer takımlardan izinsiz gelirse sıkıntı yaşayabilir. Onun için de Konami arkadaşlar bildiğiniz üzere ortaklık anlaşmasını yaptığı oyuncuları, ortaklık yani partnerlik anlaşmasını yaptığı takımları getiriyor ki bu takımlardan da nasıl söyleyeyim ee, bir sıkıntı yaşamadan hepimize bedava bir şekilde dağıtılıyor. Şimdi bu e, eFootball mağazasından oyuncu alamayan kardeşlerimize de nasıl alınır onu göstertiyorum arka planda. Öncelikle e, Konami I D'ye kayıt olacaksınız. Konami I D'ye kayıt olduktan sonra böyle bir şey ekranda karşınıza gelecek. Ve bu ekrandaki kullanıcıları doldurarak bakın arkamızdaki Scholes'u bedava bir şekilde, daha doğrusu beş bin eFootball puanını alıyoruz ama dediğim gibi çoğu kullanıcı beş bin üzeri eFootball parası olduğu için, puan olduğu için rahatlıkla Ronaldo geleceğini düşünebilirim. Ve Ronaldo'yu da bedava bir şekilde gördüğünüz gibi Scholes'u, Scholes'u aldığımız gibi Ronaldo'yu da hesabımıza katabiliriz. Şimdi Ronaldo'nun neden böyle bir bildirimi çıkıyor? Sızıntı bilgi olarak çıkıyor. Bildiğiniz üzere Ronaldo Konami ile bir ortak anlaşması yaptı. Lionel Messi yaptı. Neymar yaptı. Rashford yaptı. Napoli takımı yaptı. Santos takımı yaptı. Yani yarın bir gün Pele bile oyuna eklenirse şaşırmayın. Çünkü Santos takımı ile Konami'nin bir ortaklık anlaşması var. Yani Konami ne kadar fazla ortaklık anlaşması, ne kadar fazla takımlarla anlaşırsa bu anlaşmaları da bizleri etkileyecek. Bizleri ne yönden etkileyecek? Kampanyalar yönünden. Bizleri nasıl söyleyeyim, ee, bedava verilecek etkinlikler konusundan bayağı bir etkileyecek ve bu da tabii ki de şanslı olduğumuzu göstertiyor. Şimdi Konami'nin en büyük rakibi FIFA olduğu için FIFA birçok takımla, birçok kullanıcıyla Yani oyuncuyla ortaklaşmasını hemen alıyor. Ama P E S'te de şöyle bir şey var. P E S, P E S iki bin yirmi bir mobildeyken hepsini almıştı eFootball iki bin yirmi üç mobile geçmeden önce. Ki bildiriminde de şöyle diyor. eFootball iki bin yirmi üç mobilde ve eFootball iki bin yirmi iki mobilde daha çok aktif göreceksiniz bu ortaklık anlaşmasını yaptığımız kullanıcıları, partnerlik oyuncuları. Yani bu da ne demek oluyor? Ee, P E S iki bin yirmi bir mobilde direktmen ortaklık anlaşmasını başlatmadı. Çünkü eFootball iki bin yirmi iki mobil çıktığında yeni bir isim, yeni bir ad, yeni bir kullanıcı. Tamam, P E S üzerinden ilerledi, zaten aktif bir kitlesi vardı ama yeni bir oyun çıkartacaktı sonuçta. Ve bunu da bu oyunculara, bu takımlara, bu sponsorlara güvenerek daha fazla bir kitle toplarım diye çıkartmıştı. Ama tam bir iki de tam tersi bir olaylar oldu. Oyuncuları kaldırmadı, kullanıcılar telefon hatası falan yaşadı. Vesaire vesaire. Onlar hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu paylaşmıştık zaten. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami kendi ülkesine yani Japonya farklı hediyeler, farklı etkinlikler getiriyordu. Dünkü videomuzda da onlara değinmiştik. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Ve şöyle son kez bir e, konumuza ele geçtiğimizde, yani baştan aldığımızda da e, futbol mağazasına yeni efsane isimler eklenecek, eklenilmeyecek demiyorum ama bu eklenilecek isimler Konami'nin ortaklık anlaşmasını yaptığı isimler. Bu da başta Ronaldo, Lionel Messi ve Neymar üçlüsü geliyor. Bu üçlüden birisi gelecek. Ben büyük ihtimalle Ronaldo'nun gelmesini bekliyorum. Dünya Kupası'nda zaten bir Portekiz kaldı, bir de yani Arjantin kaldı diyebiliriz. Yani iki isim arasında kıyasladığımızda Brezilya bildiğiniz üzere elenmişti Hırvatistan'a. E, Neymar bakımından üç tane isim saydığım için bakın tabii ki de çeyrek finali, e, yarı final olsun, çeyrek final olsun illaki yükselen takımlar vardı. Ama bildiğiniz üzere Lionel Messi ve Ronaldo kampanyamız, daha doğrusu Lionel Messi ve Ronaldo dünya çapında iki oyuncu kıyaslandığı için ben bundan örnek verdim. Yoksa yanlış anlaşılmak istemem. Ee, sizce hangisi alır? Ee, Dünya Kupası'nı kim kazanır? Hangi ülke kazanır? Yorumlar kısmında lütfen belirtin kendi düşüncelerinizi. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere arkadaşlar. Hem sohbet tadında hem de bilgilendirme tadında ilerledik videomuzda. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.